Bu videoda Minecraft S M P sunucumuzda bin dört yüz altmış yedi demir toplayıp sonrasında Wither'ı alt edip bir fener oluşturmaya amaçladık. Ama bu iş kolay olmadı. Oyun başladıktan sonra Haktan'la beraber süs olarak bir çiftlik yaptık ve kısa bir maceraya çıktık.
Kadar.
Şunları arıyorum, ekip hilal edin bakayım.
Herkesin herkesin sandığında güzel şeyler var. Neden İsmail'inkinde çakıl var? Ona elmas vereceğim.
Madende demirleri teker teker toplamamak için bir servet üç kazma büyüsü basmak istedim. Ama bunun için kitaba ihtiyacım vardı. Ben de manuel bir şeker kamışı farmı oluşturmaya çalıştım. Bu konuda pek becerikli sayılmadım. Bu nasıl olacak ya?
Niye?
Gözlemci. Mustafa'nın telefonu kırılmıştı ve biz de sabaha karşı altıda şöyle saçma bir şeye bir anda gülmeye başladık.
Bak şimdi söyleyeyim sana yani.
İyi yaşa.
Çok yaşa. Sağ olun, sağ olun. Keşke telefonum da çok yaşasaydı.
<laughs>
Allah adına.
Beyler gülmeyin.
Mala. Merhaba. Şimdi e, ben merhaba girişi falan yapamıyorum bu arada. Hakikaten öyle bir utanıyorum ki biliyor musun ya?
Niye la?
Bilmiyorum, çok garibime gidiyor hani böyle abone istemek de garibime gidiyor, giriş yapmak da garibime gidiyor. O yüzden mesela şimdi e, şu anda şuradan şöyle şöyle yaptık, şöyle şöyle devam ediyoruz falan tarzı giriş yapmak hoşuma gidiyor. Bu ne oğlum? O bana verimlilik değil de şey lazım ya, şunu, şunu alayım. Ee, hemen o zaman şeyi kasalım. X P.
Yes sir. Elmas.
Umarım servet üç gelir. Yes! <laughs> Yes.
Altın elma nasıl yapılıyor? Altın havuç nasıl yapılıyor la?
Çok güzel bir kazmam oldu ya. Verimlilik beş. Artık kazmamız da olduğuna göre Haktan'la beraber maden bulmak için bir maceraya doğru yol aldık. Lan girme oraya.
Bak aha bak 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 bak.
Girme oraya. Lan girme oraya.
Benim dediğim buydu geçen. La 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 vuruluyorum.
Oha. Bunun konumunu kayıt mı etsek? Bu bayağı iyi bir şey.
Al buranın koordinatını yazıyorum.
Tamam.
Söylüyorum yaz.
Şey, F üç bastım. Tamam, videoda gözüküyor ya zaten.
iki yüz on söyle. Evet, tamam.
Videoda gözüktü, şimdi ben alırım onu. Video bitince. dokuz dokuz.
Aha da bak buldum. dokuza dokuzmuş.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım. Nerede? Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı?
Al T N T'leri sen al. Bunu.
Oğlum sen nasıl bir anda bu kadar hızlı buldun? Ben yarım saat uğraştım, kazdım, kazmamın yarısı kırıldı ya.
Şimdi bak sana taktiğini söyleyeyim mi?
Hı.
<laughs> Mesela e, hazinenin olduğu, X'in olduğu, mesela F üç ve G bas. F üç G.
Hı.
Tamam mı? Şimdi F üç bas. Buradan bak X, Y, Z'yi görüyorsun değil mi?
X, Y, Z nerede lan?
Ee, mesela koordinatlar ya.
Ha.
Mesela onun bir altında blok yazıyor.
Tamam.
Tamam, o blokta bloğun en sağ tarafında parantez içinde üç tane şey var, gördün mü?
Evet gördüm.
Heh. O birinci ve sonuncusu dokuz olunca yani tam buna denk geliyor bak.
Ha, anladım.
Oğlum bu çocuk Minecraft'ı çözmüş lan. Hadi gezik.
Değil herhalde ama.
Huy.
Al.
Haktan.
Yanar la yanar. Şansa bak. Akıtıyor. Böyle ben neyle geleceğim?
Ha.
Hmm. <laughs>
Bundan sonrasındaki iki gün boyunca sadece oyuna girip demir kazıp demirleri pişiriyorduk. Evet arkadaşlar, şimdi demir toplama faslı bittiğine göre, çünkü yüz altmış dört blok demir gerekiyordu öyle hatırladığım kadarıyla. Ben de yüz yetmiş mi yüz seksen mi öyle bir blok var. Çok uğraştırdı. Hani kır-, kırılmazlık üç olmasına rağmen kazmamın canının yarısı gitti. Ki ben bunu arada tamir ettim. Ama şimdi Wither toplama faslındayız. Wither toplarkenki amacım ise gidip, e, Fortress yani K-, Nether kalesi bulup, e, düz bir alan yapmak oralara. Çünkü Wither'lar daha çok spawn olsun diye. Zaten göreceksiniz. O zaman hadi Wither bölümüne geçelim. Peki. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada elli, ya bilerek elli elli yaptım, altmış dört altmış, yani sayması kolay olsun diye elli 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 yüz elli artı yirmi altı yüz yetmiş altı demir bloğumuz var. Bunlar bana yeter de artar. Ama en son kurmak istediğim için kulesini, ya da hatta şimdi kuralım. Hadi bir yer bulalım bunu kurmak için. Fener'in temelini yani demirlerini koymak için dışarıda çirkin gözükeceğini düşünerek yer altına kurma kararı aldım.
Tabii sonra fikrim değişti. Aklıma daha güzel bir fikir, Allah kahretsin, aklıma daha güzel bir fikir geldi. Bakın zaten bir sürü toprağımız var. Bakın şuradan şöyle yuvarlağımsı bir şey çıkacağım, buraya toprakla bağlayacağım. Onun üstüne yaparız. Şimdi mesela şuraya mı bir şey çıkmak istedik? Yuvarlakla toprak çıkarırız. Aynen şöyle. Güzel olur, güzel olur. Hayırlısı bakalım. İnşallah sorun çıkmaz. Yani çok harbiden inşallah zor zorluk çıkarmaz ya. Çünkü bu demirleri bulmaya aşırı uğraştım. Bir de onlar için uğraşmak istemiyorum çok ama yapacak bir şey yok vallahi, uğraşmamız gerekiyorsa uğraşacağız. Şurası iyi mi? İyi iyi. Aynen bak böyle şeylerden bahsediyorum. Böyle. Şunu da şuradan çıktık mı? Aynen şu şekilde arkadaşlar. Burası da böyle çok fazla düz olmasın. Şöyle yapalım. Ya iyi mi kötü mü? Allah! İyi mi kötü mü buraya karar veririz. Ve bam! Bitti. Güzel oldu ya. Yani çirkin olduğunu düşünmüyorum. Hatta bize bayağı da bir alan kattı. Yani güzel oldu. Mesela şöyle bir şey yapalım ki buralar hani böyle çok düz duruyordu. Şimdi tekrardan bunları koyalım. Artık orta parmağım ağrıdı. Ve bam. Yani çok da kötü durmadı açıkçası, bence güzel duruyor yani. Fena değil. Tamam. İnşallah gelip bundan demir lazım olunca bir blok alıp çalmazlar ya. Valla ağızlarını kırarım. Şöylece çok güzel olacak. Tamam. Aa, parmağım ağrıdı. Serçe parmağım ağrıdı. Ee, arkadaşlar bu kısımdan sonrasında Nether kaydı silinmiş. Fakat ne yaptığımızı anlatayım. Bir, bir buçuk saat falan e, kale aramaya çalıştım. Ondan sonra kaleyi bulduktan sonra düz bir alan oluşturdum. O düz alanda da Wither'lar, Wither iskeletleri spawn oldu ve ganimet üçlü kılıcımla birlikte onları öldürüp Wither kafası elde ettim. Ah. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Yani çünkü arkadaşlar bir şey olur, bir şey olur. Bir yatağımı patlatır. Kötü olur benim için.
Tamam.
Hear the devil calling. Hear the devil calling.
Şimdi hadi bakalım.
Well, I hear the devil calling.
O geldi.
Gotta pay him what he's due. I can't stop the dogs of war.
Sonucu.
I can't stop the dogs of war. See the fields burning. See the fields burning. Well, I see the fields burning, 'cause hell is coming through.
İşte
I can't stop the dogs of war. I can't stop the dogs of war.
arkadaşlar. Şimdi zaten sen gel buraya. Benim base'im. Hadi görünüyor zaten. Arkadaşlar şimdi topladık, sonunda hepsini de topladık. İsmail'le birlikte. İsmail neredesin lan? Ha, geliyorsun sen şuradan. Şöyle koyuyorum, böyle koyuyorum. Yapılışını böyle hatırlıyorum bu arada ve Fener, Minecraft Beacon. Fener, sonunda Fener. Allah'ım İsmail gel buraya. Neyse sen görürsün oradan. Oh. Acaba elmasla yaparsam daha çok şey olur mu ya? Yes. Acele, hız, zıplama desteği, direnç. Bence bir hız vereyim, hani base'deyim ya. Aynen. İkincil güçte yenilenme. Ver, yenilenmemiz de olsun. Aynen öyle. Boktan boka yaptık. <laughs> Hiçbir amacı yok. Önüne de cam koyayım da bari hadi güzel gözüksün. İnce camlı oluyor mu? Yes. Yani ince camla daha güzel oldu. Belki bir şöyle bir şey deneyeyim. Şöyle yapsak daha mı güzel gözükür? Yok. O yüzden kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka bir videoda gözükmek, görüşmek üzere. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.